Burası Tumbatu. Hint Okyanusu'nun turkuaz suları ve yemyeşil doğası buradaki yoksulluğun üstünü bir örtü gibi kaplıyor. İlk bakışta doğasıyla insanı heyecanlandıran bu adada hayat göründüğünden çok daha zor. Yerel halk temel ihtiyaçlarını karşılayamama sıkıntısı ile baş başa. Sağlık, barınma, gıda ve en önemlisi yaşam kaynağı su. Suya ulaşmaksa oldukça meşakkatli. Tumbatu'da bugün farklı bir hareketlilik var. Meraklı bakışlarla, mercan kayalıklarla dolu dar sokaklardaki bu zorlu yolculuğun sonu, hayatın en önemli ihtiyacıyla kesişiyor. Umut Sensin olarak kesintisiz su temini projesiyle Afrika'nın Tumbatu adasında umutları yeşertecek bir ilke imza atıyor, ada halkını suya daha kolay ulaştırmanın coşkusunu yaşıyoruz.
Asante, shukurani, tunapata neema hii ya maji. Tulikuwa tukapata tabu ya kuteka maji, kwani hata hatuweza. Ya hivi sasa tunashukuru sana, insha Allahu.
Sizlerin desteğiyle su kuyusundan farklı ve daha az maliyetli olarak hayat boyu su temini sağlayan bu projede her hanenin altyapı çalışmaları yapılarak adanın tamamına kesintisiz ve temiz su temini sağlanması hedefleniyor.
Harakati zile za kuwa kesha rudi na pirika nyingine, na baadaye akafika huku, badala ya kuchukua ndoo akapeleka nyumbani, hivi sasa atakuwa na anachota maji nyumbani. Kwa hiyo itakuwa limempunguzia hasara ya machofu, kwa sababu kina mama ilikuwa anapata shida sana, asubuhi watoke ende makondeni.
Her türlü zorluğa beraber katlanmak değil, her türlü zorluğun üstesinden beraber gelmektir kardeşlik. Kardeş olmak, hayat olmak ve yaşam pınarı olmak için umut sensin.